Merhabalar, ben flag Yusuf. Roblox'ta Mage Army'ye devam edeceğiz. Şu an üç K param var gördüğünüz gibi. Çok boş adam koymuşum buralar. Bakın boşmuş bunlar duruyor. Bunlar boş boş. İlkokul mezunu artı altmış yaş akrabalar gibi bomboşlar. O yüzden bunları satıp önlere üç dört tane kral dizmeyi planlıyorum. Şu an bir tane kralım var ama kral çok pahalı. Bakayım ne kadarmış. Çaylak kral bakın on iki K. Stokta bir tane var ama param yetmiyor. Biraz para kasmam lazım. Evet, ben bayağı bir şey aldım. Bayağı bir şey aldım. Bakalım yenilenince bir şey gelecek mi? Ah be, gelmedi. Bakın yedi tane kral. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane de golem. Bunda şuraya şu, nereye koyacak? Lan bu Clash, Clash Royale'deki aynısı değil mi? Baksanıza. Adamlar tasarım üretmeye üşenmiş bence. Aynısı Clash Royale'dekinin valla. Bakın. yüzde bir milyar aynı. Ben geldiğimiz yere kadar bir geleyim. Oo, ben biraz fazla gelmişim galiba. Bakın üç bin dolara geldim. üç bin iki yüzdeyim oha. Bakın bakın kralın biri gitti. Bu topları direkt kesiyoruz. Çok iyi. Lan diğer kral da gidiyordu az daha. Ama bu oyun benim beklediğimden biraz daha boşmuş ya. Ben biraz daha iyidir sanıyordum da. Hep aynı şeyler çıkıyor. Top, piyade, okçu. Bir de arada şey çıkıyor. Okçu kulesi çıkıyor. O yeni geldi bakın. Bir tek o var ama. O yüzden bu videoyu çok uzun tutmamayı planlıyorum. Muhtemelen altı dakika falandır video. Bu golem tek başına gidiyor galiba. Lan hayvan gibi canı var baksanıza. Okçu kulesini bile tek başına alır bu. Aşırı güçlü adam. Aha yıktı. Bu kuleyi de yıkar mı acaba? Yukarıyı da göremiyoruz ki. Yukarı çevirsem patlatıyor vallahi, çok iyi. Oha, onu da patlatacak galiba. Goleme bak sen. Onu da patlattı gidiyor.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. E taşşaklı adam ya.
Helal olsun krala bak. Ama şimdi goleme on beş kişi sokacaklar. O yirmi dört kan var. Bakalım bir şey satılıyor mu? yirmi bir saniye diyor. Oo bakın bir tane daha kral geldi. Bu kralı da alalım. Şuraya koyalım. Nereye koyalım? Şurada dursun. Günlük ödül diyor bu arada. Bu da çok bir işe yaramaz ama alayım. Bu ne? Öfke geldi. Acaba ne işe yarar? Basacağım bunu da. Öfkeyi bir deneyeyim lan. Dur şuraya geçelim. Hadi bakalım. Şuraya basalım. Ama bastım. Oha. Yok ediyorlar. Bir tane daha öfke basıyorum lan. Yok edin. Çok güzelmiş lan bu öfke işi. Hayvan gibi gidiyoruz bakın. Öfke bitmeden bir tane daha vururlarsa çok iyi olacak. Hadi. Oy çok iyi. Gerçi bunlar normalde de yok ediyor galiba. Oha lan nereye gelmişim? beş bin altı yüz. Bu kadar gelmemiştim herhalde ya. Bakın yine golem tek kaldı. Aga be. otuz kişi goleme giriyorlar.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Evet, şimdi bir şey deneyeceğim. Gördüğünüz gibi on iki tane büyü aldım. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğim. Şu ana kadar kullanmaya gerek bile duymadım ama artık duyuyorum. Şunları bir dondurmak lazım. Donun siz. Bakın bayağı bir dondular. Sağ taraftaki topu da donduracağım. Aa, ikisi de dondu. Çok güzel. Girin bakalım. Ha, girseniz artık. Oo. Neyse, en azından arkadaki kötüler öldü. Şunları da dondurayım. Bakın dondular. Oğlum çok erken donduruyorum bence ben ya. Boşa gitti biraz. Dalın arkadaşlar. Şu an kullanmadım çünkü çok bastım önceden. Yani buraya kullanacağım ama. Kullandım. Ya bomba nasıl vurdu oğlum? Bu donmadım. Şu an şanssızlık olmazsa bir beş bine kadar gideriz en az. altı bine gideriz hatta. Bayağı bir büyü bastım çünkü. Bomba artık bom bombalama bizi. Dondun bak, vuramazsın. Bombacı hile yapma. Heh, ağla. Vur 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 vur, hızlı patlatın. Heh. Tam ortasına atacağım şu bombayı. Hatta bir tane de öfke basayım. Ya hayır ya, sol taraf bombalandı. Neyse. Ama artık bomba atamayacak. Durdurdum. Koşun koşun koşun. Sol taraf gitti hemen. Sağ tarafta aldık. Çok iyi. Bakın burada ölmüştüm. Şimdi buraya geçeceğim. Hepsi dondu. Yok ettik burayı da. üç tane de meteorum var. Alacağım. Ne yaptım lan? Çok geç geliyor meteor. Neyse, okçular gitti en azından. Sol taraftakini alayım. Tam attım. Golem hadi sağ tarafa desteğe çık. Çok iyi. Burada hangisini alacağım? Çok zor burada. Goleme yardım edeyim ya. Şey, bu başının çaresine bakar. Lan topa vurulmuyormuş şeyle. Çok kötü oldu bu ya. Bu arkadakini de alırız ama daha gidemeyiz sanki. Hadi beyler. Güzel, sen de onu kes. Çok iyi. Burayı da geçeriz bence. Rahat geçeriz ya. Aa, kral varmış. Tek kralla o kral alamayız. İçimizden geçti kral. Çok kötü oldu. Mesela altı bin dört yüz kastık, çok iyi. yirmi kan var. Hadi bir golem daha alırız. Hadi golem gelmiş olsun. Yes, golem gelmiş. Şuraya koyalım golemi. Çifte golem gidiyor. Arkasına çıkalım burada. Bu ne lan? Toplar kaldırılıyor. Ne topu lan? Bu arada iki tane daha golem aldım bakın. Bunlar niye koyamıyorum lan? Arkaya koyacağım herhalde. Koyalım. Şunu da buraya. Bakın bir tane de kral aldım. Golem bitti stok. Lan ne oluyor? Başlatalım. Bakın gördüğünüz gibi bayağı bir büyü aldım. Hayvan gibi aldım. Hepsini basacağım. Ne kadar gidebiliyorsak gidelim. Bayağı bir geldim, daha büyü basmadım çünkü şey olduğu için. Yani bunlar aşırı basit olduğu için. Ya büyü, buz büyüsü basıyorum, adamlar oturup konuşmaya başlıyor ya. Şu kuleleri dondurayım. Hadi hadi hızlı konuşmayın konuşmayın hızlı. Ay kafanıza ya. Yine gitti arka taraf komple. Bir tane daha buz büyüsü. Ya İki tane buz büyüsü atacağım lan, gelin. Bir tane daha üstüne. Heh, kalırsınız öyle. Bir tane de size buz büyüsü. Bir tane de üstüne buz büyüsü. Bayağı gidiyoruz iyi. Bence burayı rahat alırız, ondan saldım. Ama gerçi arka tarafta ne bir şey bombalıyor sanki bizi. Alın size buz büyüsü. Alın bir tane daha üstünüze buz büyüsü. Tam buz büyüsü yeter. Aşırı çok bastım. Ha, önümü göremiyorum. Balon kapatıyor. Balonu kaldıracağım bir dahakine buraya. Patlattım direkt. Balonu öldür öldür. Balon ölsün. Çok sinirim bozuldu. Şuradan bir buz büyüsü daha basacağım. Yok, meteor basacağım, pardon yanlış. Arkaya da meteor basayım. Çok sinirim bozuldu. Hadi gidelim. Hop şuraya bir tane daha roket. Lan çok arkaya gitti ya. Çok kötü gitti ya. Bir tane daha buz büyüsü mü bassam, ne yapsam? iki üç tane roket atıyorum. Al. Oğlum buz büyüsü çok işe yarıyor ya. Biraz daha buz büyüsü almam lazımdı. Öfke bas. Hadi dalın. Öfkeyle girin. Çok güzel. Şuralara bir meteorlasam mı, ne yapsam? Yok. Bir şey çok bir işe yaramıyor. Şunlardan basalım. Of, yok ediyor oğlum. Öfke çok iyi. Ama öfke bitti ya. Arkaya bir meteor. Buraya nereye atsam ben? Burası da çok boş. Neyse atayım. Şuraya da bir meteor. Çok var sonuçta, atalım. Şuraya da bir meteor. Çok vuramadık ama olsun. Şuraya iki tane meteor gel. Üstüne bir tane daha. Lan çok arkaya gitti. Neyse iki üç tane gitti yine. Burada da bir öfke patlatacağım. Yok burada patlatmayayım ya. Durdurayım şunları. Hadi golemler hızlı hızlı sağ tarafa gideceksiniz daha. Tamam güzel. Goleme vuruyor. Güzel. Lan yanlışlıkla arkaya dondurdum sadece. Bayağı iyi gidiyoruz ha. Hiç sekiz buçuk K'ya gelmemiştim. Şu an max'tayız herhalde. Yık burayı da çok iyi. Arka tarafa doğru gidiyoruz. Bunları dondurmaya gerek yok ya. Ya kral gitmesin ya. Kralın çok az canı kaldı. Şurayı meteorlayayım lan. Meteor vuruyordu bunlara bayağı. Çok öne attım mal gibi. Lan yanlış tarafa dondurdum. Neyse tam orayı da dondurdum. Kral gitti ah be. Bunlara bir tane şundan basacağım birazdan. Bu ne lan? Uçan bir şey var. Çok garip bir şey. Bu ne lan böyle? Don lan sen. Çok vuruyor bu. Donmuyor da bak. Öfke bas. Vurun lan şuna. Çok sinirim bozuldu. Bir tane de bundan basayım. Bu ne işe yarıyor? Yok ediyor komple direkt. Oha dokuz nokta iki K'ya geldi. Hadi şunları da keselim. Bunları da alırız ama arka taraflarda öleceğiz büyük ihtimalle. Çünkü dört tane golemle çok gidemeyiz. Okçular çok vuruyor. Dondurma olsaydı bir tane çakaydım şuraya. Ama bitti dondurma. Neyse okçuları hızlı aldık. Şurada muhtemelen gideceğiz.
Maalesef son golem dayanmaya çalışıyor ama öldü. Bayağı bir geldim. Aa, kral var bir tane daha. Bayağı bir oynadım. Neredeyse bitti oyun. Oha, bu ne lan böyle? Yok. Belki bir daha oynadım, vazgeçtim. Bu adam ne yapmış böyle ya? Bir de hayvan gibi komutan basmış. Normalde oynamayacağım belki. Belki oynamam diyecektim üçüncü bölümünde ama oynayabilirim bu kadar yapmak için. Çok fena kasıyordur ha bu adam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.